Merhaba, iyi günler, iyi pazarlar. Bugün Kandil'den, PKK'dan bahsetmek istiyorum. Son günlerde çok bahsediyorum. Adını yeni çözüm süreci dediğim, inişli çıkışlı bu süreci benim kadar önemseyen çok fazla gazeteci maalesef yok. Maalesef diyorum ama belki benim yaptığım yanlıştır, bilemiyorum. Şimdi bugünkü yayın aslında benim için çok kolay bir yayın. Çünkü ben bu yayında söyleyeceklerimi yıllar önce söylemiştim. Hatta şu anda önümde bilgisayarda o yazı var. PKK'nın silah bırakması kimsenin yenemediği anlamına gelir başlıklı yazı. Bu yazı 13 Ekim 2008 yılında Vatan Gazetesi'nde yayınlandı. 2008-17, 16,5 yıl. Önceki bir yazı yani 16 buçuk yıl 17 yıl 20 yıl boyunca Türkiye'de birçok şey yaşandı ama hala dönüp dönüp aynı noktaya geliyoruz. Bu yazının şöyle bir öyküsü var. Türkiye'de çözüm iddialarının yeni yeni dile getirildiği bir dönemde PKK ile devletin bir şekilde görüştüğü ortaya çıktığı bir dönemde olay tabii ki PKK'nın silah bırakması ekseninde konuşuluyordu. İlk başta PKK'nın silahlı güçlerini Türkiye'den çekmesi, daha sonra bırakması üzerinden konuşuluyordu. Ben o tarihte bu sözünü ettiğim yazıdan iki gün önce, yani 13 Ekim, 11 Ekim'de PKK'nın kayıtsız şartsız silah bırakması gerektiğini savunan bir yazı yazmıştım epey bir ilgi gördü ve e, çok kişinin özellikle PKK'ya daha yakın olan kişinin e, tepkisini çekti. Bazıları da beni sevmeseler de PKK'ya böyle bir çağrı yapıyor olmamdan dolayı, yani ben çağrı yapmadım tabii e, PKK beni mi dinleyecek yani. Ama sonuçta böyle bir şey dile getirdiğim için de e, memnun olduklarını gizlemediler. Fakat ilginç bir şekilde e, o tarihte PKK'nın silah bırakmasını istemeyen ya da silah bırakma ihtimaline şüpheyle yaklaşan çok kişi vardı. Bugün de var. Şimdi o yazıya bakıyorum. Kimler var? Bir, bu çatışmadan istifade edip sadece bir çözüm istemeyenler. Bir şekilde Türkiye'de PKK'nın yarattığı çatışma ortamından o statikodan beslenen farklı kesimlerden, farklı meşreplerden, mesleklerden insanlar var ve sadece bir çözüm onların kurulu düzenlerini rahatsız edecek bir şey. İkinci olarak PKK'nın kendi rızasıyla silah bırakmasını devletin buradan da hareketle Türkiye'nin mağlubiyeti olarak görenler. İşte bu çok önemli bir husus. Birazdan onu derinlemesine ele almaya çalışacağım. Bir de böyle bir adım sonrasında ne tür gelişmeler yaşanacağını kestiremeyip korkanlar diye tanımlamışım. Bugün de benzer bir durumla karşı karşıya olduğumuz muhakkak. Şimdi zaten çözüm istemeyenleri bir kenara bırakalım, onlara bir şey söylemek mümkün değil, tartışmak da mümkün değil. Ama ikinci gruptakilere ilişkili söyleyecek çok şey var. Yine 17 yıl önceki yazımdan bakıyorum. Ve o tarihte yani PKK kendi rızasıyla silah bırakırsa bu Türkiye yenildi anlamına gelir. Yani devlet PKK'yı yenemedi. Devlet PKK'ya karşı bir anlamda pes etti anlamına gelir. Yani PKK silah bırakmasın devlet onlara e, yok etsin. Bu hala bugünlerde dile getirilen husus. Şimdi e, burada o tarihte şunu demişim birinci olarak bunca yıldır yaşananlar ve son günlerdeki saldırılar askeri yöntemlerle PKK'nın tasfiye edilemeyeceğini bize gösterdi. Diyelim ki PKK şu ya da bu şekilde tarih sahnesinden silindi onun küllerinden yepyeni kim bilir daha etkili örgüt ya da örgütler çıkmayacağının garantisi yok. Zira PKK çok güçlü bir toplumsal zemin üzerinden varlık gösteriyor. Birincisi askeri yönetimlerle tasfiye mümkün değil. Diyelim ki tasfiye oldu yerine yeni örgütlerin gelmeyeceğinin garantisi yok. Bugün PKK'nın askeri yöntemlerle tasfiye edilebileceğini düşünen çok kişi var. Bunun bir nedeni PKK'nın Türkiye'de, özellikle kırsal bölgelerde eskisi kadar varlık gösterememesi, kendisine Suriye ve Irak'ta dayı e, devletin değişik birimleri, milli istihbarat teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri gibi birimleri tarafından nokta operasyonlarıyla bayağı bir e, örgüte darbe indirilmesi vesaire. Bunlardan hareketle. Aslında PKK'nın askeri yöntemlerle tasfiye edilebileceğine inananların sayısı arttı. Dönem dönem böyle olur. PKK askeri anlamda zorlandığı dönemlerde bitti bitiyor denir ama sonra bir bakarız ki şu olur bu olur. Tekrar bir yerden toparlanır. Ben askeri yöntemlerle tasfiye edilemeyeceğini söyleyenler benim yıllardır. Ama diyorum bu bu yazıda da söylediğim gibi diyelim ki tasfiye oldu. Yerine başkasının gelmeyeceğinin garantisi yok. Şimdi burada bir başka husus ki bence en e, kritik husus bu. PKK'nın silah bırakması demişim o yazıda. Bir tarafın yenildiğinden çok kimsenin yenemediği anlamına gelir ve bu ve bu da ülke insanlarının daha fazla birbirlerini tüketmemesine imkan sağlar. Bunu teşvik etmek gerekir. Bu görüşümde bugün de ısrarlıyım. PKK silah bıraktığı zaman e, burada kimse kazanmış olmayacak. Çünkü silahı bırakırsa kendi rızasıyla bırakmış olacak. E, birilerinin göstermeye çalıştığı gibi mecbur kaldığı e, gibi bir olay olmayacak. Kendisi tamam artık bu devri kapatıyoruz diyecek ve kendini yenilmiş olarak görmeyecek. Ama öte yandan TKK'nın silahı bırakmasıyla beraber devlet de kaybetmiş sayılmayacak. Böyle bir formülün en ideal formül olduğunu 17 yıl önce söylemişim. Bugün de hala burada aynı yerde duruyorum. Son olarak tabii ki diyelim ki PKK silah bıraktı, ya sonra sorusu var. Şimdi bu olay çok tabii ki şey, haklı, meşru endişeler bunlar. Sonra ne olacak endişesi? Ama bence bu çok da endişe edecek bir durum değil. Çünkü silahların susmasıyla beraber Türkiye'nin önü istemeseler de ülkeyi yönetenler, başkaları, dış güçler vesaire ülkenin önü açılmış olacak. Ee, şimdi şöyle deniyor, bugün de deniyor biliyorsunuz. Önce Kürt sorununu çözelim. PKK da buna bağlı olarak kendi kendine zaten tasfiye olur diye düşünenler var. Ya yani da işte bu olaydan öncelikle demokratikleşme, sonra Kürt sorununu çözme diyenler var. Şu andaki Öcalan'la yapıldığını anladığımız görüşmelerin ve pazarlıklardan rahatsızlık diyenler diyorlar ki PKK sorununu çözmek hiçbir anlamı yok. Önemli olan Kürt sorununu çözmek. Kürt sorununu çözersek zaten PKK sorununu da çözeriz. Bir diğer hususta Kürt sorununu çözebilmemiz için de ülkenin demokratikleşmesi lazım. Bu hep aynı kabuk yumurta olayına geliyoruz. Şimdi bu önerme tabii ki şunu üzerinden yükseliyor. PKK neden ortaya çıktı? Kürt sorunu nedeniyle ortaya çıktı. Dolayısıyla Kürt sorunu çözülürse PKK zaten çözülür gibi bir yaklaşım var. Bakışlangıçta e, çok anlaşılır gibi. Ama şunu da biliyoruz. PKK Kürt sorunundan çıkmış bir hareket olsa da örgüt olsa da zamanla bu sorunun kaderini etkileyen hatta belirleyen bir konuma ulaştı. Yani şu anda Türkiye'deki Kürt sorununu hatta sadece Türkiye'deki değil Suriye'deki, İran'daki, belli ölçülerde Irak'taki Kürt sorununu PKK'yı yok sayarak konuşmanın imkanı yok. Dolayısıyla bu önce şunu çözelim sonra şunu çözelim PKK'yı en sona bırakalım anlayışlarının çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu anlayışlar hep vardı ve bu anlayış sahipleri genellikle daha baskın çıktığı için Türkiye bu sorunu bir türlü çözemedi. Ama şu anda bir fırsat yani yeni tabirle bir fırsat penceresi açılmış gibi duruyor. 15 Şubat'ta Abdullah Öcalan'ın doğrudan kendisinin PKK'ya silah bırakma çağrısı yaptıracağı yolunda ilk olarak Medyascope'da Ferit Aslan'ın yazdığı daha sonra başka yerlerde de çıkan en son Suriye'de Mazlum abdini İtalyan gazetecilere söylediği olay gerçekleşirse o zaman Türkiye'nin önünde çok ciddi bir fırsatın açılma imkanı ortaya çıkacak. Tabii ki bu bir şok etkisi yaratacak. Eğer doğrudan kendisi seslenirse ve o şokun etkisiyle birçok kişi bunu kabullenmek istemeyecek ve o zaman tekrar bu olaylar, bu dediğim argümanlar devreye girmiş olacak. Kimisi diyecek ki PKK silah bırakırsa biz Türkiye kaybetmiş sayılır diyecek. Kimisi diyecek ki PKK silah bırakıyor ama ne karşılığında bırakıyor? Bir şeyler alması lazım diyecek. Yani PKK'dan çok PKK'cı olanlar çıkacak. Ve böyle bir atmosferde eğer serin kanlı bir şekilde bu olayı tartışma imkanı olursa PKK'nın silah bırakmasının birçok açıdan Türkiye'nin ve özellikle de Türkiye'de Kürtlerin sadece Türkiye'de değil, bölgedeki tüm Kürtlerin önünü çok ciddi bir şekilde açabileceğini düşünüyorum. Dün düşünüyordum, bugün düşünüyorum. Umarım çok böyle düşünmeye devam etmem ve bu olay bir şekilde rayına oturur. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.